Şimdi çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Hani meşhur bir söz var Tayyip Erdoğan'ın sık sık söylediği ve onu zaten söylediği zaman diyorsun ki bu tamam bitti. Bu can bu bedende oldukça ya da ben bu görevde oldukça ya da biz iktidarda oldukça gibi değişik versiyonları var. Ne dedi mesela? Ben burada da oldukça o papaz dedi ülkesine gidemez dedi. Kimdi o papaz? Rahip Brunson. İşte göya on beş Temmuz'da ajanlık şu bu falan. Sonra ne yaptı? Trump telefon etti. Dedi ki bak kardeş yani bunu ver. Ha de verirdik bilmem ne. Baktı olmuyor. Bir telefon daha. Ondan sonra da kamuoyuna bir tweet attı. Dedi ki senin ekonomini yerle bir ederim. Akıllı ol dedi. Tamam abi ya ne bozuluyorsun dedi. Gönderdi biliyorsun. Sonra şey e, Alman gazeteci Türk asıllı Deniz Yücel. Onun için de dedi ki bu can bu bedende oldukça o gidemez. Çünkü P K K ile o kadar çok ki dedi. Bütün belgeler elimizde filan. Bunun üzerine Merkel telefon etti. Arkadaş sen ne yapıyorsun ya dedi. Ya benim vatandaşım ver şunu bana dedi. Ona da döndü. Tamam abla ya dedi, ne bozuluyorsun göndeririz dedi. Bırak, onu da bıraktı. Ben görevde olduğum sürece İsrail'le asla iyi ilişkiler kurulamaz dedi. Abi baktık üç yıl sonra. E yani ebedi düşmanlık yoktur, dostluk yoktur. E biliyoruz tamam bu yani bütün devletlerin temel ilkesidir ama hani ben bu görevde oldukça yapmam dedikten sonra e, onu yapar mısın? E yaptı işte gene. Efendim katil dedi, e, ben dedi ona mı dedi bilmem ne yapacağım dedi. Kim için? Suudi Arabistan Veliaht Prensi Bin Salman için. Sonra ne oldu? Suudi Arabistan'a gitti. Abi kusura bakmayın. Oluyor işte heyecanlanıyoruz öyle. Biz de kızdık mızdık. Tamam tamam aldırma dediler. Sonra ne bileyim şerefsiz diye manşetler attırdılar. Kim için? Ee, Birleşik Arap Emirlikleri için. Sonra oraya da gitti. Abi ben öyle işte şeydim söyledim ama işte neyse üç beş kuruş almaya geldim falan. Herhalde yani başka bunun yolu yok. E şimdi mesela e, Esad'la görüşüyor. Şimdi bakın çok ilginç bir şey. Bu da nereden oldu? Bu da Putin. Yani Putin bastırıyor. Diyor ki ya kardeşim bak sınırsınız diyor. Ben de burada. Benim de sıkıntıdayım. Şu işi gelin halledelim diyor. Tamam abi dediler ona da. Ve dikkat edin bu konuşma aslında üç gün önce. Yani A K P'nin bir Merkez Karar Kurulu, Yönetim Kurulu mu bir bilmem ne toplantısında söylüyor. Yani hiç kimse sızdırmıyor. Sonra bugün e, Hürriyet'in yazarı e, Abdülkadir Selvi bunu ilan etti. Yani işte bu toplantıda böyle konuşulmuş diye. Yani konuşuldu demek, konuşulmuş. O da kulis gibi yazıyor ama yani Abdülkadir Selvi Tayyip Erdoğan'la ilgili olmamış bir haberi mışlı muşlu yazmaz. O talimatlı yazar yani. Şimdi e, tam buraya giderken açıklanıyor. Yani oraya vardığı gün böyle bir şey açıklanıyor Türk basında ve işte Türkiye'de herkes konuşuyor. Belli ki bu Putin'e yani abi bak şey yaptım yani söylediğini yaptım gibi bir şey gibi geliyor bana. Yani bu e, rahatsız edici. Ha, sonuçta ta on yıldır söylüyoruz. Suriye ile yapılan yanlıştır. Esad'la bu kadar düşmanlığa gerek yok. Yani Esad e, tamam Esad sonuçta oranın diktatörüdür. Esad halkına zulmetmiş midir? Etmiştir. Ama İç savaşta taraf olup bir de bunu beceremeyip yüzüne gözüne bulaştırıp orada bir yılda halledeceğim dediğin işi on yıla sürükleyip ondan sonra da altı yedi milyon Suriyeli ülkene sokup önümüzdeki on beş yirmi yıl içinde çok ciddi bir etnik sorun yaratmayı göze alarak bunu yapıyorsun. Bu arada bir milyonun üzerinde insan orada ölüyor. Benim sayısız Mehmetçiğim Suriye topraklarında can vermiş, şehit olmuş. Şimdi diyorsun ki keşke gelse de görüşürüz. Ha, lafın arasına şeyi tabii söylüyor. Yani görsem diyor bak işte demokrasiye inanmadın, onu yaptım biz sana söylediğimizde filan, bunları yüzüne söyleyeceğim. Abi onca can gittikten sonra ben bunları söyleyeceğim falan. Ama işte buradan şöyle bir şey daha yapıyorlar. Dünya lideri Tayyip Erdoğan yani her konuda bilmem. Ve ben bizim milletin de bu konudaki ne kadar ferasetsiz davrandığını anlıyorum. Ya hiç kimse bunu sorgulamıyor. Tam tersi, tamam işte bak büyük devlet böyle olur. Bu büyük devletlik falan değil. Bu bir takım çıkarlar doğrultusunda ve dışarıdan gelen baskılara boyun eğip böyle bir yola girmek. on yıl bunu söylerken hain muamelesi yapacaksınız bizlere. Ya da işte sen git Esad'la bunlar görüşür. C H P'ye Bay Kemal senin arkadaşın Esad filan diyeceksin. Şimdi bu efendim siyaset böyle yapılır. Abi biz böyle siyaseti ben en azından benim biraz içimi kaldırıyor. Yani böyle bir siyaset olmamalı diyorum. Yani bakın şimdi çok açık ve net gözüküyor. Yani Rusya'nın tavsiyesi ya da Putin'in tavsiyesi yetti. Şimdi bakın e, Rusya'yı dinlemek durumundalar. Başka çareleri yok. Niye? Şimdi Rusya Suriye'de şey e, aktif ve orada limanı var. Şimdi Akdeniz'e öyle indi. Şimdi ikinci liman Türkiye'de. Akkuyu'nun önünde bir liman var. Bu liman tamamen Rus hakimiyetinde. Yani aslında Rusya Akdeniz'deki ikinci e, limanını, ikinci açılma noktasını Türkiye'de kuruyor. Akkuyu santralının limanı başka işlere yaramayacak. O Rusya'nın artık. Zaten Akkuyu da onların oldu. Şimdi onların derdi şu. Diyor ki yani ben burada ciddi bir egemenlik kurmuş vaziyetteyim. Türkiye ile ilişkilerim çok iyi. Ama bu iki ülkenin arası kötü olduğu sürece hani ben de sıkıntıya düşüyorum. Çünkü bir konu olduğu zaman nereyi tutacak? Onun için kardeşim gelin siz bir öpüşün, barışın. Zaten eskiden ne güzel tatiller yapıyordunuz. İşte Bodrum'a gidiyordunuz, eğleniyordunuz. İşte sınırları açmıştınız, herkes gidiyordu, geliyordu pasaportsuz nüfus kağıdıyla falan filan. Siz gene o hale gelin. Çok güzel yapacağız, yapalım zaten yani benim ne derdim var komşumla niye kavgalı olayım kardeşim. Ama altı milyon Suriyeli'yi ne yapacağız? Bak bunu hiç konuşmuyorlar. altı milyon Suriyeli Türkiye için dehşet bir tehlikedir bakın. Yani şu anda millete şaka gibi geliyor. Bak kardeşim altı milyon insan var ve ülkenin her tarafına dağılmış durumdalar. Yoğun bir şekilde bir yerde yaşamıyorlar. Ama her gün nüfusları artıyor.
Bir geçen gelen bilgiyi söyleyeyim yani. Antakya Kadın Doğum Servisi'nde hastanenin bir gün içinde altmış altı çocuk doğuyor. Üçü Türk. altmış üç tanesi Suriyelilerin doğurduğu çocuklar. üç dört eşi olan Suriyeliler var. Belki de kasıtlı olarak öyle yapıyorlar. Çünkü yani erkek için kolay. Kadın bir senede bir çocuk yapar yani. Onun için işte üç kadınla, dört kadınla evli, yasal kendilerine göre. Ve ha babam nüfus. Peki hep şey gibi geliyor insanlara. Yani ya işte hallolur bu seçimler bir şey. Hayır, halledemez. Bakın on beş yirmi yıl bir devlet hayatında çok çok küçük bir an an. Göz açıp kapama demektir on beş yirmi yıl devlet hayatında. Bizim hayatımızda bayağı bir mesafe belki. O bile ne kadar hızlı geçiyor biliyorsun. Bakın yirmi yıl sonra Türkiye'deki legal Suriyeli nüfusu on beş yirmi milyonu geçer. yirmi yılda. Ve çok çabuk geçiyor. Bak on yıldır savaş var. Haberimiz var mı? Ya Ukrayna savaşı altı ay oldu be. Daha belki fazla değil mi? Ta Şubat'ta mı çıkmıştı? Bak sekiz dokuz ay oldu. Geçip gidiyor. on yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçer. yirmi yıl tık diye gelir. Ve on beş on altı milyon legal Suriyeli olur. Bak bu sefer sığınmacı, göçmen, möçmen falan değil. Siz bunun yaratacağı etnik sorunu düşünebiliyor musunuz? Korkunç bir şey bu. Onun için mutlaka tedbir alınması ve bu Suriyelilerin mutlaka ve mutlaka ülkelerine gönderilmeleri gerekiyor. Bunun ırkçılıkla falan alakası yok. Yabancı düşmanlığı değil bakın. Avrupa'daki yabancı düşmanlığı başka. Onların nüfus şeyi olur çünkü sağlam demokrasileri ve güçlü e, şey otoriteleri olduğu için ülkelerinde. Yani orada etnik kavga çıkaramazsın yani Avrupa ülkelerinde. Bir de o nüfusa zaten varamıyorlar. Böyle bizdeki gibi. Mesela Türkiye, Almanya'da iki iki buçuk milyon Türk var. Ama hiçbir zaman etnik bir sorun yaratamaz onlar. Çünkü bir yarısı asimile edilmiş zaten. Diğer yarısı da çok ciddi kontrol altında. Yani çünkü onların sistemleri, demokratik ve hukuk e, anlayışları son derece sağlam. Öyle yani hani ben on kişi oldum tamam abi ben yok öyle bir şey yok. Oralarda yok. Ama Türkiye öyle değil. Ve düşünsenize on beş yirmi milyon legal Suriyeli haline geldiği zaman yaşayacağımız etnik sorunu. Bu ırkçılıkla alakası yok. Dediğim gibi Avrupa ülkeleri akın yabancıların düzenlerini bozmasına karşı. Yarı ırkçı, yarı rahatın bozulduğu gibi. Türkiye'deki ırkçılık değil. Türkiye'deki çok önemli bir tehlikeyi şimdiden söylemek. Burada herkes duyarlı olmak zorunda. Ama A K P bu işi tamamen ümmet kafasıyla baktığı için millet anlayışları yok. Ümmet gibi bakıyor. Müslümanlar gelmiş, biz ensarız, herkese kucak açarız. Olmaz. Burası üniter bir devlet. Ve bu üniter devletin içinde siz on milyon, yirmi milyon kendi milletinizden olmayan, milleti derken ülke vatandaşını söylüyorum. Yani millet derken Türkler demiyorum. Bu ülkede yaşayan Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkesi kim varsa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı na eklenen on milyon, bu kabul edilemez. Mutlaka ve mutlaka çözülmesi lazım. Herkes şikayetçi, bir tek A K P değil. Ümmet diye bakıyorlar çünkü. Bu da çok tehlikeli bir şey.